Şu korkunç senaryoyu hayal edin. 67 yaşındasınız, en sevdiğiniz koltukta oturuyorsunuz ve akşam haberlerini izliyorsunuz. Bir anda göğsünüze bir fil oturmuş gibi hissedersiniz. Sol kolunuz uyuşur, nefes alamıyorsun, görüşünüz bulanıklaşmaya başlar. Ve sen tamamen yalnızsın, ailen yok, komşun yok, yardım isteyecek kimse yok. Telefon odanın öbür ucunda ama sen ayakta durmakta zorlanıyorsun. Bu, her gün milyonlarca yaşlı insanı rahatsız eden kabustur. Ancak doktorunuzun size hiç söylemediği bir şey var. 3 basit teknik var. Sadece 10 saniyede kalbinizi yeniden çalıştırabilen. Bunlar deneysel tedaviler veya karmaşık tıbbi işlemler değildir. Bunlar binlerce hayat kurtaran bilimsel olarak kanıtlanmış yöntemlerdir ve bu videonun sonunda bunları nasıl kullanacağınızı tam olarak öğreneceksiniz. Başlamadan önce bugün bizi nereden gördüğünüzü bilmek istiyorum. Yorumlara şehrinizi veya ülkenizi yazın. Dünyanın her yerinden izleyicilerimiz var ve her birinizle bağlantı kurmaktan çok hoşlanıyorum. Ve eğer kalp sağlığınız konusunda endişeleriniz varsa veya bunu görmesi gereken sevdikleriniz varsa, abone ol butonuna basın ve bildirimleri açın. Bu bilgi kelimenin tam anlamıyla hayatınızı kurtarabilir. Bugün size yalnızca bir tıp uzmanı olarak değil, aynı zamanda size öğreteceğim şeyleri atlatmış biri olarak konuşuyorum. Benim adım Doktor Elena Rodriguez ve ben 45 yılı aşkın süredir 3 kıtada kalp hastalarını tedavi ediyoruz. Ama 3 yıl önce büyük bir kalp krizi geçirdiğimde ben de hasta oldum. Ben ofisimde tamamen yalnızken, en savunmasız olduğumuzda saldıran sessiz katil. İşte saldırılara bakış açınızı değiştirecek şok edici bir istatistik. Kalp krizlerinin %75'i yalnızken veya sadece bir kişinin yanındayken meydana gelir. Daha da endişe verici olanı, acil servislerin ortalama müdahale süresi 8 ila 12 dakikadır. Ancak beyin kalıcı hasara uğramadan önce en fazla 4 dakika oksijensiz kalabilir. Bu, çoğu durumda yardım geldiğinde artık çok geç olabileceği anlamına geliyor. Hayatta kalma marjı çok küçüktür ve her yıl küçülmektedir. Nüfusun yaşlandığı ve daha fazla yaşlı insanın bağımsız yaşadığı. Ancak tıp camiasının sizin bilmeniz istemediği şey şudur. Vücudunuzun sistemleri vardır. Değerli zamanınızdan tasarruf etmenizi sağlayacak dahili acil durum ışıkları.
Paylaşacağım 3 teknik çoğu üniversitede öğretilmiyor, tıp alanında değil, hakemli dergilerde belgelenmiş ve dünya çapında binlerce hayat kurtarmışlardır. Teknik 1, kalbinizi yeniden çalıştırabilecek öksürük. İlk teknik inanılmayacak kadar basit görünüyor ancak en etkili tekniklerden biri. Kalbiniz bozulmaya başladığında meydana gelen güçlü şeyler, agresif bir şekilde öksürmek. Ofisimin zemininde yatarken bilincimi kaybediyormuşum gibi hissediyordum. Telefona ulaşabilecek kadar uzun süre hayatta kalmamı sağlayan ilk şey buydu. İşte bilimsel açıklaması. Güçlü bir öksürük, göğüste defibrilatör şokuyla aynı basıncı yaratıyor. Kalbi sıkıştırır, kanı atar damarlardan iter ve kalbin elektrik sistemini kelimenin tam anlamıyla yeniden başlatabilir. Amerikan Acil Tıp Dergisi bunu gösteren bir çalışma yayınladı. Kalp durması sırasında agresif bir şekilde öksürmenin hayatta kalma oranlarını %34 oranında artırdığı görüldü. Size Portlandlı 73 yaşındaki büyükanne Margaret Thompson'ın hikayesini anlatacağım. Torunlarına kurabiye pişirirken birden göğsünde dayanılmaz bir ağrı hissetti. Kızı daha önceki videolarımdan birini izlemiş ve Margaret'e bu tekniği öğretmiş. Margaret daha sonra bana şunları söyledi. Hayatım buna bağlıymış gibi öksürüyordum çünkü öyleydi. Yaklaşık 30 saniye sonra kalbimin daha hızlı attığını hissettim ve 112'yi arayabildim. İşte tam olarak nasıl yapılacağı. Mümkün olduğunca derin nefes alın, akciğerlerinizin en az %80'ini doldurun. Sonra boğazınızı temizlemek için yumuşak bir öksürük değil, sert bir öksürükle öksürün ama göğsü sarsan ve tüm gövdeyi saran güçlü bir öksürük. Bunu her 2 saniyede bir yapın. Gücünüzün geri geldiğini hissettiğinizde en fazla bir dakika devam edin. Peki ya etkili bir şekilde öksürüyemeyecek kadar güçsüzseniz? Peki ya acı o kadar şiddetliyse ki nefes alamıyorsanız? O zaman sizi daha da şaşırtabilecek ikinci tekniğe ihtiyacınız olacak. Teknik numara 2, hayat kurtaran göğüs yumruğu. Bu teknik, dünya çapındaki paramediklerin kullandığı acil tıp protokollerinden gelmektedir. Buna precordial tap denir ve sadece yumruğunuzu kullanarak kalp atış hızınızı normale döndürebilirsiniz. Bu tekniği kariyerimin başlarında öğrendim ama bunu kendim üzerinde kullanacağımı hiç düşünmemiştim. Kalp krizim sırasında öksürme tekniğinden sonra başlangıçta beni dengelemeye yardımcı oldu. Ancak kalp atışlarımın tekrar düzensizleştiği hissettim.
İşte o zaman bu acil durum protokolünü hatırladım ve hayatta kalmak için ihtiyaç duyduğum zamanı kendime satın almak için kullandım. Bu, Miami'den emekli 81 yaşındaki tamirci Roberto Martinez'in hikayesi. Roberto garajında çalışırken kalbinin durduğunu hissetti. Karısı daha sonra onu bulduğunda bilincinin neredeyse yerinde olmadığını ancak göğsüne birkaç kez vurmayı başardığını söyledi. Sağlık görevlileri göğsüne aldığı darbelerin beynine kan gitmesini sağladığını ve hayatını kurtardığını söyledi. Roberto bugün tamamen iyileşmiş durumda ve hobi olarak otomobillerle ilgilenmeye devam ediyor. İşte tam olarak yapmanız gereken teknik, baskın elinizle yumruk yapın. Göğüs kafesinin tam ortasını, meme uçlarını ve göğüs kemiğini kesen hayali bir çizginin olduğu noktayı bulun. Yumruğunuzun alt kısmıyla çekiç kullanıyormuş gibi sıkı ve kontrollü bir kuvvetle aşağıya doğru vurun. Saniyede bir kez 5 veya 6 vuruş yapın. Çok sert vurmayın. Amaç uyarmak, yaralamak değil. Almanya'daki kalp ünitelerinde yapılan araştırmalar, hastaların %23'ünün kalp durması durumunda ancak bu teknikle bilinçleri yerine gelebiliyordu. Önemli olan belirtiler ortaya çıktıktan sonraki ilk 3 dakika içinde uygulamaktır. Ama eğer bilinçli kalırsanız ve net bir şekilde düşünebilirseniz, antik tıptan gelen ama modern bilim tarafından da onaylanan üçüncü bir teknik daha var. Bu sadece kalp krizi sırasında yardımcı olmakla kalmıyor, aynı zamanda kalp krizinin oluşmasını da önleyebiliyor. Ve bilmek istiyorum, hala benimle misin? Eğer bu bilgiler kendinizi veya sevdiklerinizi nasıl koruyacağınızı anlamanıza yardımcı oluyorsa, lütfen yorumlara 1 yazın. Çok karmaşık veya bunaltıcı olduğunu düşünüyorsanız 0 yazın. Geri bildirimleriniz bu içeriği sizin gibi yaşlılar için nasıl daha faydalı hale getirebileceğimi anlamama yardımcı oluyor. Teknik 3. Modern tıbbın nihayet kabul ettiği kadim nokta. Üçüncü teknik geleneksel Çin tıbbından geliyor, ancak onu da alternatif bir tedavi yöntemi olarak göz ardı etmeyin. Güney Kore, Japonya ve hatta Amerika Birleşik Devletleri'ndeki büyük hastaneler artık bunu kalp hemşirelerine söyleyin çünkü sonuçlar inkar edilemez. Hegu noktası olarak adlandırılır ve uyarılması kalp ritmini dengeleyebilir. Panik duygusunu azaltır ve beyne en çok ihtiyaç duyduğu anda oksijen akışını iyileştirir.
İyileşme sürecimde bu tekniği kapsamlı bir şekilde araştırdım ve etkinliğini destekleyen klinik kanıtlara şaşırdım. Doktorun hikayesini sizinle paylaşayım. Kardiyolog James Chen, Pekin'de katıldığı bir tıp konferansında otel odasında göğüs ağrısı hissetti. Hem Batı hem de Doğu tıbbına aşina olan adam yardım isterken hemen Hegu noktasını uyarmaya başladı. Daha sonra bana 60 saniye içinde kalp atışlarımın düzene girdiğini ve nefesimin düzeldiğini hissettim. Acil servislerle iletişim kurmak için ihtiyaç duyduğum sakinliği ve berraklığı bana sağladı. Hegu noktasını nasıl bulup uyaracağınızı anlatalım. Her iki elinizin arkasına bakın. Baş parmağınız ile işaret parmağınız arasındaki deri zarını arayın. Diğer elinizin baş parmağıyla bu bölgeye kuvvetlice bastırın. Kemiklerin arasında hafif bir boşluk hissedeceksiniz. 5 saniye boyunca sert ve sabit bir basınç uygulayın. Ardından 2 saniye boyunca baskıyı bırakın. Bu döngüyü her eliniz için 1 dakika boyunca tekrarlayın. Geleneksel Çin Tıbbı dergisinde yayınlanan araştırma, Hegu nokta uyarımının kalp hızı değişkenliğini %28 oranında azalttığı ve kalp hastalarında oksijen satürasyonunu %15 oranında iyileştirdi. Acil tıbbi bakımın yerini tutmasa da hayatta kalmanız için ihtiyaç duyduğunuz o kritik ekstra dakikaları size sağlayabilir. Hayatımı kurtaran ve sizin hayatınızı da kurtarabilecek teknik. Şimdi size kendi kalp krizim sırasında tam olarak neler yaşadığımı anlatayım ve bu üç tekniğin hayatımı nasıl kurtardığını. Sadece teori öğretmiyorum, bildiklerimi paylaşıyorum. Bunu anlamanızı istiyorum. Bir gün sizin de karşılaşabileceğiniz aynı korkunç durumla karşılaştığımda beni gerçekten hayatta tutan şey buydu. Salı gecesiydi, saat 21 civarıydı. Ev ofisimde hasta kayıtlarını incelerken şunu hissettim. İlk başta hazımsızlık olduğunu düşündüm. Ama birkaç dakika içinde bu rahatsızlık göğsümde dayanılmaz bir ağrıya dönüştü. Sol kolum tamamen uyuştu ve klimaya rağmen aşırı terlemeye başladım. Bir kardiyolog olarak olup biteni hemen anladım. Kalp krizi geçiriyordum ve tamamen yalnızdım. Telefonum mutfak tezgahının üzerindeydi. Yaklaşık 6 metre uzaktaydı ama sanki 19 kilometre uzaktaymış gibiydi. Her adım bana imkansız görünüyordu. İşte tam bu noktada tıp eğitimim devreye girdi. Şiddetli bir şekilde öksürmeye başladım, derin nefesler alıyordum ve ardından her 2 saniyede bir yüksek sesli bir öksürük sesi geliyordu. Yaklaşık 30 saniye sonra kalp atışlarımın düzene girdiğini hissettim.
Bu bana telefona doğru yürümeyi denemek için güç verdi. Ancak yolun yarısında hızımın tekrar dengesizleştiğini hissettim. Hemen göğüs yumruklama tekniğini uyguladım. Göğsün ortasına 5 sert darbe. Kalbimde bir elektrik çarpması hissettim ve ritmi tekrar düzene girdi. Son olarak sağlık görevlilerini beklerken puanlarımı uyardım. Kaygıyı kontrol altına alma ve optimum oksijen akışını sağlamak için Hegu. Paramedikler geldiğinde hayati belirtilerim yeterince stabildi. Böylece sizinle net bir şekilde iletişim kurabilir ve tıbbi geçmişimi size aktarabilirim. Daha sonra bana, benim durumumda olan hastaların çoğunun bilincinin yerinde olmadığı, tutarlı bir şekilde konuşamadıkları söylendi. Anlamanız gereken önemli uyarılar. Bu teknikleri uygulamadan önce anlamanız gereken temel önlemler vardır. Bu yöntemler zaman kazanmaya yöneliktir. Tedavi edici veya profesyonel tıbbi bakımın yerine geçebilecek yöntemler değildir. Öncelikle mümkün olan en kısa sürede 112'yi veya yerel acil durum numaranızı arayın. ABD'de ise 911, Avrupa'da ise bu sayı 112, İngiltere'de bu sayı 999'dur. Bu numaraları telefonunuza programlayın ve evinizin görünür yerlerine yazın. İkincisi, eğer osteoporozunuz veya kemikleriniz kırılgan ise öksürme ve göğsünüzü yumruklama tekniklerine çok dikkat edin. Bunları fiziksel durumunuza uygun kuvvetle uygulayın. Üçüncüsü, bu teknikleri sağlıklı olduğunuzda uygulayın ki bunlar ikinci doğanız haline gelsin. Kalp krizi anında panik, basit talimatları bile unutmanıza neden olabilir. Dördüncüsü, CPR ve ilk yardım eğitimi almadıysanız bu teknikleri asla başka bir kişi üzerinde denemeyin. Bunlar kendi kendini yönetme teknikleridir. Beşincisi, bu teknikler kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olsa bile hemen tıbbi yardım almalısınız. Kalp krizinin birkaç evresi olabilir ve geçici rahatlama tehlikenin geçtiği anlamına gelmez. Önleme, kalp krizlerine karşı en güçlü silahınız. Bu acil durum tekniklerini bilmek çok önemli olsa da kalp krizini önlemek her zaman daha iyidir. Denklemin her iki tarafında da bulunmuş bir kişi olarak, bir uzman hekim olarak ve bir hasta olarak size şunu söyleyebilirim ki, önlem almak sadece ilaç kullanmak veya iyi genetiğe sahip olmak anlamına gelmiyor.
İşte en güçlü 5 önleme stratejisi, kalp krizi geçirme riskini %80'e kadar azaltabilen. Strateji 1. Sabahları 30 dakika kuralı. Her sabah uyandıktan sonraki bir saat içinde 30 dakika hafif egzersiz yapın. Yoğun egzersizlerden ziyade yürüyüş, esneme veya hafif jimnastik hareketlerinden bahsediyoruz. Araştırmalar ilk saatte hareket eden kişilerin sabah uyandıktan sonra hareketsiz kalanlara göre %45 daha az kalp krizi geçiriyorlar. Strateji 2. Stres sıfırlama protokolü. Kronik stres, günde bir paket sigara içmek kadar kalp sağlığına zararlıdır. Stresi azaltan bir teknik öğrenin ve bunu günlük olarak uygulayın. Derin nefes alma, meditasyon veya sadece 10 dakikalık sessiz bir tefekkür bile olabilir. Önemli olan mükemmellik değil, tutarlılıktır. Strateji 3. Rakamlarınızı bilin, yıllık kan testleri yaptırın. Kolesterol, kan şekeri ve inflamasyon belirteçlerini kontrol altına almak için. Kan basıncı değerlerinizi bilin ve düzenli olarak kontrol edin. Sorunların erken teşhisi, yaşamı tehdit edici hale gelmeden önce müdahale edilmesini sağlar. Strateji 4. Sosyal bağlantı faktörü. İzolasyon ve yalnızlık kalp krizi riskini %29 oranında artırıyor. Ailenizi günde bir kez aramak veya hafta boyunca bir topluluk grubuna katılmak, komşularınızla anlamlı sohbetler etmek. Strateji 5. Kaliteli uyku mimarisi. Kötü uyku kalitesi kalp krizi riskini %34 oranında artırıyor. Düzenli bir uyku programı oluşturun. Karanlık ve serin bir uyku ortamı yaratın ve kardiyovasküler sağlığınızı etkileyebilecek apne gibi uyku bozukluklarını tedavi edin. Göz ardı edemeyeceğiniz uyarı işaretleri. Her kalp krizi filmlerde gördüğünüz gibi şiddetli göğüs ağrısıyla başlamaz. Aslında yaşlılarda kalp krizlerinin çoğu hafif belirtilerle başlar. Yaşlanma nedeniyle çoğu zaman normal olarak görülen durumlar. Acil servise hemen başvurmanızı gerektirecek uyarı işaretleri şunlardır. Aniden ortaya çıkan ve dinlenmeyle düzelmeyen olağan dışı yorgunluk. Daha önce rahatlıkla yaptığınız normal aktiviteleri yaparken nefes almada zorluk çekmeniz. Özellikle ayağa kalkıldığında baş dönmesi veya sersemlik hissi. Göğüste herhangi bir rahatsızlıkla birlikte mide bulantısı veya kusma. Çenede, boyunda veya sırt üst kısmında ağrı veya uyuşma. Hiçbir nedene bağlı olmaksızın soğuk terlemeler. Kadınlar ve diyabet hastaları sıklıkla sessiz kalp krizi geçirirler. Göğüs ağrısı minimal düzeyde olmakla birlikte belirgin yorgunluk, mide bulantısı ve nefes darlığı mevcuttur. Bu belirtilerden herhangi birini yaşarsanız beklemeyin, hemen tıbbi yardım alın. Acil durum eylem planınız.
Artık bu üç hayat kurtarıcı tekniği öğrendiğinize göre kişisel bir acil durum eylem planı oluşturmanızı istiyorum. Bunu bugün yapmalısınız, yarın değil, gelecek hafta değil, bugün. Sağlıklı olduğunuz şu günlerde öksürük tekniğini hemen uygulayın. Derin bir nefes alın ve güçlü bir şekilde öksürün, nasıl hissettiğinizi ve duyduğunuzu anlamaya çalışın. Her iki elinizdeki Hegu noktasını bulun ve oraya bastırmayı deneyin. Doğru şekilde bastığınızda hafif bir rahatsızlık hissetmeniz gerekir. Göğüs üzerinde yumruk tekniği için doğru yeri belirleyin. Hareketi nazikçe, sadece pozisyonu ve hareketi kuvvet uygulamadan uygulayın. Acil durum numaralarını telefonunuza kaydedin ve evinizin görünür yerlerine asın. Bu teknikler hakkında en az 3 kişiyi bilgilendirin. Onlara bu videoyu gösterin. Paylaşılan bilgi çoğalan güçtür. İlaçlarınızı, alerjilerinizi ve diğer bilgilerinizi içeren basit bir tıbbi bilgi kartı oluşturun. Acil durum irtibat kişileri ve tıbbi durumlar. Kopyalarını cüzdanınızda, buzdolabınızın üzerinde ve yatağınızın yanında bulundurun. Bağımsızlık ve yaşlanma hakkındaki gerçek: yaşlandıkça bağımsızlığımızı kaybetme korkusunu sıklıkla yaşarız. Ailelerimize yük olmaktan veya kötü durumlara düşmekten endişe ediyoruz. Kendi başımızın çaresine bakamayacağımız bir durumdayız. Ama binlerce hastayı tedavi etmekten ve kendi hastalığımı atlatmaktan öğrendiğim şey bu. Kalp krizi, bağımsızlık hiçbir zaman yardıma ihtiyaç duymamak değildir. Ancak yardım hemen mevcut olmadığında kendi kendine yardım etmeye hazır olmaktır. Bugün sizinle paylaştığım 3 teknik, acil tıbbi müdahalelerden çok daha güçlü bir şey. Hayatınızın en korkunç anında kontrolü ele geçirme yeteneğinizi temsil ederler. Sevdiklerinize veda etmekle son veda etmek arasındaki farkı yaratabilecek bilgiyi temsil ediyorlar. Sevdiklerinizle birlikte nice yıllar boyunca doğum günlerinde, bayramlarda ve hayatı değerli kılan günlük anlarda yanınızda olmak dileğiyle. Hayatınızı kurtarabilecek tekniklerin özeti. Bu üç önemli tekniği bir kez daha kısaca gözden geçirelim. Teknik 1. Her 2 saniyede bir, 1 dakikaya kadar derin ve kuvvetli bir şekilde öksürün. Bu durum göğüste kalp atış hızının yeniden başlamasına neden olabilecek bir baskı yaratır. Teknik 2. Kontrollü göğüs yumrukları. Göğsün ortasına 5 veya 6 sert yumruk. Bu bir defibrilatörünkine benzer elektriksel uyarı sağlar.
Teknik 3, Hegu noktası uyarımı. Baş parmak ile ayak bileği arasındaki noktaya sert bir baskı uygulayın ve işaret parmağı her elde 1 dakika boyunca 5 saniye baskı ve 2 saniye dinlenme. Her üç teknik de 10 saniyede öğrenilebilir, 2 dakikada uygulanabilir ve her saniyenin önemli olduğu bir anda hayatınızı kurtarabilirler.